Düzce Belediyesi son dönemlerde asfalt atağına kalksa da şehirde birçok cadde ve sokak hala asfalta hasret. Bazı mahallelerde vatandaşlar basın yoluyla seslerini duyurmaya çalışarak yetkililere derdini anlatırken kaderine razı olanlarsa yazı toz, kışı çamur içinde geçiriyor. Düzce'de asfaltsız yol kalmayacak şeklinde yapılan açıklamalarda yıllardır asfalt yüzü görmemiş vatandaşları biraz olsun umutlandırıyor. Vatandaşın asfalt konusunda durumu belliyken bazı torpilli insanların kendilerine özel yaptıkları hizmetler tepki görüyor. Tıpkı Sarayyeri Mahallesi iki bin sekiz yüz yirminci caddede olduğu gibi. Bu caddede ikamet eden ve belediye imar müdürlüğünde görevli olduğu öğrenilen şahıs evinin önünden geçen yolun başı ve sonuna asfalt döktürerek kasis yaptırmış. Bu kişiye özel muameleyi görüntüleyerek haber merkezimize gönderen vatandaş zaten yol bozuk, hızlı gitmenin imkanı yok, bir de evinin önüne kadar asfalt döktürüp kasis yaptırmış, keyfe keder bu hizmetlere son verilmeli diyerek yetkililere seslendi. Daha bugün gündeme getirdiğimiz Olimpiyat Kavşağı'ndaki engebeli yolun bir kürek asfaltla düzeltilme imkanı varken ve birçok kişinin mağdur olduğu sorunlara çözüm bulunması gerekirken kişiye özel muamele yapılması doğal olarak vatandaşın tepkisini çekiyor. Başkan Mehmet Keleş zamanında çok eleştirilen ve sık sık şikayetlere yol açan yol sorunlarına yeni başkan Dursun Ay'ın el atmasını isteyen vatandaşlar Düzce'nin sadece İstanbul Caddesi'nden ibaret olmadığını söyleyerek şehrin her bölgesine ilgi gösterilmesini istediler.